Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançtaki açılışlardan İtalyan açılışını öğreneceğiz. Hemen İtalyan açılışının hamlelerine geçelim. Beyazlar oyuna E dört piyon hamlesi ile başlıyor ve merkez karelerine piyon yerleştiriyor. Siyahlar da benzer cevabı E beş hamlesi ile veriyor. İkinci adım biliyorsunuz atları ve filleri oyuna çıkmak. Üçüncü adım da rok yapmaktı. Çünkü iki tarafta ilk adım olan merkezi piyonla kontrol altına almak hamlesini, adımını yerine getirdi. Beyazlar burada at F üç hamlesiyle E beş piyonuna saldırarak atını oyuna çıkıyor. Siyahlar da at C altı hamlesi ile atını oyuna girerek aynı zamanda kendi piyonuna, saldırı gelen piyonuna koruma yapmış oluyor. Beyazlar bu konumda filini C dört karesine getirirse işte İtalyan açılışına girmiş olur arkadaşlar. Fil C dört hamlesi İtalyan açılışının belirleyici hamlesidir. Peki neyi amaçlar İtalyan açılışı? Gördüğünüz gibi fil en zayıf nokta olan F yedi noktasına bakıyor. Dolayısıyla İtalyan açılışı rakibin zayıf noktasından yararlanmayı amaçlar ve da, e, daha çok saldırı hamleleri içerir. Sizlere de çok popüler olan, çok sık tercih edilen bir saldırı oyunu göstereceğim. Siyahlar burada oyuna atını ya da filini girmeli. Çünkü biliyorsunuz atlar ve filler oyuna girmeli. Siyahlar eğer atını F altı karesinden oyuna girerse beyazlar sürpriz bir şekilde oyunun erken hamlelerinde bir saldırı olanağı yakalıyor ve atını G beş karesine getirip F yedi zayıf noktasına ikinci taşınla saldırmış oluyor. Bu saldırının adı kızarmış ciğer saldırısı olarak geçer. Komik bir ismi var ama literatürdeki adı bu arkadaşlar. Çok da sık tercih edilen bir saldırıdır. Siyahlar bu saldırıyı sadece ve sadece piyon hamlesi ile D beş hamlesiyle engelleyebilir. Filin çaprazını kapatarak. Burada beyazlar piyonu piyon ile almalı. E D beş hamlesi yapmalı. Siyahlar eğer sanki sorunsuzmuş gibi gözüken at D beş hamlesini yaparsa, çünkü düşündüğü şey şu, filler atı, fil atı alırsa vezir de fili alacak ve eşit değişim olacak diye düşünürse, işte burada kızarmış ciğer saldırısının çok ilginç bir hamlesi geliyor. Beyazlar beklenmedik bir şekilde atını F yedi noktasından feda ediyor. Evet, bedavadan veriyor.
Vezir ve kale çatalı yaptığı için bu feda edilen atı siyahlar almak zorunda, yoksa zararlı çıkacak. Siyahlar bu atı aldığında tabii ki şahı açığa çıkmış oluyor. Beyazlar atı neden verdi dersiniz? Siyah şahı açığa çıkartıp ona saldırabilmek için. Dolayısıyla iş başa düştü, vezire düştü. Vezir F üç karesinden hem şah çekiyor hem de ata ikinci saldırıda bulunuyor. Siyahlar şahını kaçmalı. Çünkü atı da korumalı. Hem şahını kaçıp hem atını koruyabileceği bir hamlesi var. O da şah E altı hamlesi. Ve beyazlar halen at geride fakat ortada gezinen tehlikelere açık şaha saldırma yolunu arıyor. Saldırma prensibi der ki saldırıya taş getir. Bu yüzden beyazlar at C üç hamlesi ile uykudaki tembel atını oyuna girerek hem de açmazdaki ata üçüncü saldırıyı getirerek oynuyor arkadaşlar. Ve bu oyun bu şekilde sürüp gidiyor. Beyazlar bir taş feda etti ama karşılığında rakip şahı açığa çekti, tehlikelere açık hale getirdi ve devam eden saldırı hamlelerine sahip oldu. Bu oyunu burada incelemesini bırakacağım. Çünkü bu oyunun çok daha uzun devamı var. Sizlere sadece kızarmış ciğer saldırısının İtalyan açılışı içerisinde yer aldığını göstermek istedim. Geri dönüyoruz. İtalyan açılışının belirleyici hamlesi fil C dört demiştik ve siyahlara at F altı hamlesini oynatmıştık. Şimdi ise fil C beş hamlesini oynayalım. Bu da İtalyan açılışının ana devam yoludur. E, at F altı hamlesinin adı da e, iki at savunması diye geçiyor arkadaşlar. Yani İtalyan açılışı iki at savunması diye geçiyor. Fil C beş ile ise bir diğer ana devam yolu. Beyazlar burada rok yaparak devam edebilir gelişimine veya atını çıkarak devam edebilir gelişimine. Fakat İtalyan açılışı saldırıya yönelik bir açılış olduğu için C üç hamlesi yapıyor beyazlar. Bu bir hazırlık hamlesi. Bu hazırlık hamlesinin devamında beyazlar D dört ile merkezin kontrolünü ele geçirmek istiyor. Fakat dikkat edin. Beyazlar atının gelişiminden veya rok hamlesinden ödün vererek merkezi ele geçirmek istiyor. Çok ofansif, saldırgan bir e, açılış diyebiliriz. Siyahlar açılış ilkelerine uyarak at F altı gelişim hamlesi yapıyor ve E dörtteki piyona saldırıyor. Beyazlar bu saldırıyı önemsemeden, umursamadan D dört ile planına kaldığı yerden devam ediyor. Siyahlar E D dört, beyazlar C D dört aldığında beyazlar amacına ulaşmış gibi gözüküyor. Fakat bir problem var. File gelen saldırıyı siyahlar fil B dört şah çekerek engelliyor ve atla devamında E dörtteki piyonu alabiliyor. Bakalım burada beyazların tercih edebileceği iki hamle var. Fil D iki ya da at C üç.
Bunlar en iyi, en makul cevaplar beyazlar için. At C üç hamlesine bakalım. At C üç hamlesi atı açmaza soktuğu için E dörtteki piyonu korumuyor. Siyahlar da E dörtteki piyonu alabiliyor. Ama aldığı zaman bakın nasıl bir saldırıyla baş başa kalıyor. Beyazlar burada piyon kaybını, e, piyon kaybına karşı rok hamlesiyle gelişim yaparak devam ediyor. Çünkü kalesini, kalesini arkadaşlar E bir dikey, E dikeyine getirecek ve E dikeyinden şaha yönelik bir saldırı içerisine sokacak. Bu çok tehlikeli. Bu arada siyahlar atını E dörde getirdiğinde, E dörtten piyon aldığında C üçteki ata da saldırıyordu. İki saldıran var, tek koruyan var. Bu yüzden şu an buradan da piyon kazancı var. Siyahlar bu kazancı atla önce başlasın. At C üç, B C üç, fil C üç. Siyahlar ikinci piyonunu da aldı ve kaleye saldırıyor. Fakat şahı merkezde kaldı. Nasıl mı? Beyazlar burada, beyazlar burada fil A üç hamlesi ile fil A üç hamlesi ile arkadaşlar roku keser. Çünkü şah, şahın geçeceği kareler ve kullanacağı kareler rakip taşlar tarafından kontrol ediliyorsa rok yapılamazdı geçici olarak. Bunu D altı hamlesi ile filin yolunu kapatarak engeller. Ama daha sonrasında kalenin file saldırısı ile başlayan müthiş bir saldırı var. Bu oyun daha devam ediyor arkadaşlar. Kitaplarda, kaynaklarda, internet ortamında devamını görüp bulabilirsiniz. Beyazlar iki piyon verdi ama müthiş bir saldırı olanağı elde etti. Ben biraz daha devamını göstereyim. Fil burada A beşe kaçmalı. Ona karşı beyazlar vezir A dört geliyor. Açmaz yapıyor. Açmazdan piyon hamlesiyle hem atı istiyor hem de atı kovalayıp fili almak istiyor. E, bu şekilde kazancı giden müthiş saldırı olanakları elde ediyor. Geri geliyorum. Geri geliyorum arkadaşlar. C üç atını siyahlar fili ile alsaydı beyazlar sürpriz bir yanıt verecekti. Beklenen hamle B C üç gibi olsa da beyazlar burada D beş hamlesiyle ata saldıracaktı. Burada da yine çok karmaşık durumlar oluşuyor. Siyahlar çok dikkatli oynamalı. Örneğin siyahlar at E beş oynadığında beyazlar B C üç şimdi fili alacak. Siyahlar da C dörtteki fili alarak kazanç hayal ederse size çok ünlü bir oyun göstereyim. Beyazlar vezir D dört gelmiş o oyunda. Hem C dört atına hem E dört atına hem de G yedi piyonuna saldırmış. Siyahlar at C D altı gelerek atını atına bağlamış.
Çünkü atlar daha değerli, piyonunu verebilir. Beyazlar piyonu alıp kaleye saldırdığında ise siyahlar vezir F altı hamlesi ile kaleyi korumak, korumayı düşünmüş. Veziri kim koruyor öğretmenim? Veziri de at koruyor. Ama beyazlar muhteşem bir şey keşfetmiş. Vezirle veziri almış. Siyahlar atıyla veziri almak zorunda. Şimdi merkezi duran şaha kale E bir hamlesi ile şah çekmiş. Burada şahı tabii bir takım yerlere kaçabilir veya atı kapatabilir. Ama oyunda şah F sekiz hamlesini tercih etmiş siyahlar. Beyazlar filiyle bu sefer H altı karesine giderek tekrar şah çekmiş. Şah mecburen G sekiz karesine gitmiş ve mat edebilmek için beyazlar kalesini E beş noktasına getirmiş. Bir sonraki hamlede G beş noktasına getirecek ve siyahları mat edecek. Siyahlar bu matı durdurmak için arkadaşlar atıyla E dörde hamle yapmış. Atıyla E dörde hamle yapmış. Fakat burada beyazlar muhteşem bir mat yakalamış. Beyazlar matı engelleyen E dört atından kurtulmak için atını D ikiye gelmiş. Tam bu sırada siyahlar D altı hamlesini oynayarak fili ile bu sefer e, şey piyonu filinin önünü açmış ve piyonla da kaleye saldırmış. Fakat burada beyazlar sürpriz bir, yaratıcı bir cevap bulmuş. Atla atı almış, kalesini feda etmiş. Çünkü beyazlar piyonla kaleyi aldığında at atı alarak şah çekmiş, mat etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir maç İtalyan açılışından geldi. Çok e, saldırı saldırıya yönelik bir açılış olduğunu söyleyebilirim. Biraz geri saracağım arkadaşlar. Filin şah çektiği noktaya geleceğiz. Burada beyazlar fil D iki ile de devam edebilirdi. O zaman da beyazlar fil D iki, siyahlar at B D iki ve merkezi kontrol eden beyaz piyonları parçalamak için, merkezi eşitlemek için siyahlardan önemli bir hamle D beş hamlesi. İkinci merkez piyonunu sürmesi merkezdeki beyazların hakimiyetini, kontrolünü bozuyor, merkezi eşitliyor diyebiliriz. Beyazlar E piyonuyla D beşi alıyor. Siyahlar da atıyla D beşi alıyor ve atı merkeze, e, merkeze yerleşiyor. Beyazlar rok hamlesini, siyahlar da rok hamlesini yaparak İtalyan açılışı bu şekilde bir konuma ulaşıyor. Tabii ki bu konumların daha devam, devam yolları var. Devamı var. E, bu gösterdiğim oyunların içinde oyunlar da var. Çünkü açılış dediğimiz kısım tabii ki merkezi piyonla kontrol etmek, atları filleri çıkmak, rok yapmak, Bu adımları kapsıyor olsa da işin içinde iş var arkadaşlar. Satrançta çok fazla olasılık olduğu için beyazın ve siyahların ikinci, üçüncü, beşinci hamlelerde, ilerleyen hamlelerde farklı hamleler, farklı cevaplar verebileceği için açılış teorileri çok fazla hamle barındırır. Dolayısıyla sizin açılışın temel fikrini bilmeniz, hangi taşın, atın ve filin hangi kareden oyuna girdiğini bilmeniz yeterlidir. Bunun dışında rakibin hamlesinde gözünüz olacak, dikkatiniz rakibin hamlesinde olacak. Bu şekilde oynayarak açılışlardan sorunsuz çıkabilirsiniz. Ama temel düzeyde konuşmak gerekirse İtalyan açılışı gördüğünüz gibi filin C dörtten gelişimi ile başlar. Zayıf olan F yedi noktasına saldırıyı amaçlar. Beyazlar bu açılışta gerekirse birkaç piyon vererek gelişimini hızlandırmayı amaçlar. Saldırıya yönelik bir açılıştır. Bu yüzden de çok sık tercih edilir arkadaşlar. Umarım İtalyan açılışı nedir, nasıl oynanır size tarif edebilmişimdir. Bu dersimiz bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.